Birden fazla cümlenin sıralı bir şekilde kullanıldığı durumlarda cümlelerden birinin yüklemi olmazsa diğer cümlenin yüklemi ortak olarak kullanılır. Bu durumda yüklem diğer cümleye uymayabilir. Buna göre cümlelerinin hangisinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Gittikçe artan bir hasret başlıyor, böyle durup dururken cümlesinde böyle bir anlatım bozukluğu yoktur. Ötede eğreti mutfaktan bir su ısıtıcısının sesi geliyor fısır fısır cümlesinde yine yüklem eksikliği bulunmamaktadır. Ablası çocuklarıyla bazen çok bazen hiç ilgilenmezdi. Bazen çok ilgilenmezdi şeklinde anlamsız olmaktadır. Dolayısıyla ilk ifadenin yüklemi eksiktir. Ablası çocuklarıyla bazen çok ilgilenir, bazen hiç ilgilenmezdi şeklinde bu eksikliği giderebiliriz. Üçüncü cümlede yüklem eksikliği vardır. Arnavut taşı döşeli sokakta yavaş adımlarla ilerlemeye başladı cümlesinde yüklem eksikliği bulunmamaktadır. Gördüğümüz üzere üçüncü cümlede yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız C'dir. Birden çok yüklemli cümlelerde farklı öznelere sahip olması gereken yüklemlerin aynı özneye bağlanması anlatım bozukluğuna sebep olur. Örneğin kitabını okudum çok güzeldi cümlesinde güzel yüklemine getirilmeyen kitap öznesi anlatım bozukluğuna neden olmuştur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Seçenekleri incelediğimizde B, C ve D seçeneklerindeki cümlelerde özne eksikliği olmadığını görmekteyiz. Albümdeki hatalar düzeltilecek ve albümdeki hatalar yeniden piyasaya sürülecek. Piyasaya sürülecek olan albümdeki hatalar değil, albümdür. Dolayısıyla albüm yeniden piyasaya sürülecek şeklinde bu eksikliği yanlışlığı giderebiliriz. Albüm sözcüğü ikinci cümlenin öznesi olur. Dolayısıyla bu cümlede özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız A'dır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hırsız kapıyı zorlamış ama kapıyı girememiş. Gördüğümüz üzere ikinci yüklemin bir eksikliği vardır. Burada içeriye girememiş dersek bu eksikliği gidermiş oluruz. Çünkü hırsız kapıyı zorlamış ama kapıyı girememiş şeklinde anlamlı olmamaktadır. Hırsız kapıyı zorlamış ama içeriye girememiş şeklinde cümle anlam bütünlüğüne kavuşur. İçeriye sözcüğü ikinci cümlenin yer tamlayıcısı olur. Dolayısıyla cümlede yer tamlayıcısı eksikliği bulunmaktadır. Cevabımız C'dir. Dün sabah babamın dükkana gitmesiyle gelmesi bir oldu cümlesindeki anlatım bozukluğunun özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Babamın dükkana gitmesiyle dükkana gelmesi şeklinde anlamlı olmamaktadır. Dükkandan gelmesi bir oldu şeklinde bu eksikliği, yanlışlığı giderebiliriz. Dükkandan sözcüğü ikinci cümlenin yer tamlayıcısı olur. Cümlede yer tamlayıcısı eksikliği vardır. Çiçekleri bahçeden alıp bize verildi. Alıp etken, verildi edilgendir. Dolayısıyla cümlede çatı uyumsuzluğu vardır. Ya hepsi etken ya hepsi edilgen olmalıdır. Sen ve Ali bu sefer toplantıya katılmamış. Sen ve Ali dediği için özne çoğuldur. Sen ve Ali bu sefer toplantıya katılmamışsınız denilmelidir. Özne yüklem uyumsuzluğu bulunmaktadır. Herkes onları merak ediyor. Herkes ses çıkmıyordu şeklinde anlamlı olmamaktadır. Kimseden ses çıkmıyordu şeklinde bu yanlışlığı giderebiliriz. Kimden ses çıkmıyordu? Kimseden. Gördüğümüz üzere kimseden sözcüğü ikinci cümlenin öznesi olur. Cümlede özne eksikliği vardır. Ankara'nın güzel insanları seni mutlu eder, seni her zaman yardımcı olur. Burada seni sözcüğü ikinci cümleye anlamlı olmamaktadır. Sana her zaman yardımcı olur şeklinde bu eksikliği giderebiliriz. Sana sözcüğü ikinci yüklemin yer tamlayıcısı olur. Dolayısıyla verilen cümle ile A seçeneğindeki cümlede yer alan anlatım bozukluğunun türü özdeştir. Cevabımız A'dır. Birden çok yüklemli cümlelerde nesne alması gereken yüklemin nesne olmadan kullanılması nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna neden olur. Örneğin, babam bizlere masal okur, bizleri uyutmaya çalışırdı şeklinde olmalıdır. Bu cümlede çalışırdı yükleminin bizleri nesnesini almaması nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna neden olmuştur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Doğum gününde misafirlere poğaça ve meyve suyu verildi. Bu cümlede nesne eksikliği yoktur. Hiç kimse yolda bekleyen gençleri arabasına almadı. Durmadan yoluna devam etti. Herkes durmadan yoluna devam etti şeklinde olmalıdır. Özne eksikliği vardır ama nesne eksikliği yoktur. Köfte yapmasını hala öğrenemediğini söyledi. Bu cümlede nesne eksikliği bulunmamaktadır. Belediyenin bize yardım edeceğine inanıyor ve bekliyoruz. Belediyenin bekliyoruz şeklinde anlamda olmamaktadır. Belediyeyi sözcüğü getirilerek cümledeki anlatım bozukluğu giderilebilir. Bu sözcük ikinci cümlenin nesnesi olur. Dolayısıyla A seçeneğindeki cümlede nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız A'dır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yeni aldığı 0 kilometre arabası hem pahalı hem de kaliteli değilmiş. Hem pahalı değilmiş şeklinde olmaktadır. Birinci ifadeye yüklem anlamlı olmaz. Dolayısıyla burada hem pahalıymış hem de kaliteli değilmiş şeklinde bu anlatım bozukluğunu giderebiliriz. Dolayısıyla cümlede ek fiil eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız B'dir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmamıştır? Senelerdir sizi tanıyor ve sizi selam yollamayı ihmal etmiyor. Burada sizi sözcüğü ikinci cümleye anlamlı olmamaktadır. Size selam yollamayı ihmal etmiyor şeklinde bu anlamsızlığı, bu anlatım bozukluğunu giderebiliriz. Cümlede yer tamlayıcısı eksikliği vardır. Herkese ağzına geleni söylüyor, herkese çekinmiyordu. Burada ikinci yükleme hiç kimseden ifadesini getirmeliyiz. Dolayısıyla anlatım bozukluğu vardır. O seminere önümüzdeki ay ben de katılmalıyım cümlesinde anlatım bozukluğu yoktur. Deniz kenarında hep birlikte sohbet edip geç saatlerde eve gidildi. Edip fiilimsisi etkendir, gidildi edilgendir. Dolayısıyla cümlede çatı uyumsuzluğu vardır. Ya hepsi etken ya hepsi edilgen olmalıdır. Gördüğümüz üzere 3. cümlede anlatım bozukluğu yoktur. Cevabımız C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Cümleleri incelediğimizde B, C ve D seçeneklerindeki cümlelerde anlatım bozukluğu olmadığını görmekteyiz. Yarınki piknik için tüm hazırlıklar yapıldı ve pikniğe gittiler cümlesinde yapıldı yüklemi fiili edilgendir. Gittiler fiili ise etkendir. Dolayısıyla cümlede çatı uyumsuzluğu vardır. Ya hepsi etken ya hepsi edilgen olmalıdır. Bu nedenle cevabımız A'dır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Öğretmen bu cümledeki özne ve zarf tamlayıcısını bularak deftere yazmamızı istedi. Bu cümledeki özne bularak şeklinde olmaz. Dolayısıyla bu cümledeki özneyi ve zarf tamlayıcısını bularak deftere yazmamızı istedi şeklinde bu yanlışlığı giderebiliriz. Cümlede çatı uyuşmazlığı yoktur. Özne yüklem uyumsuzluğu bulunmamaktadır. Nesne eksikliği de yoktur. Tamlama yanlışlığı vardır. Çünkü bu cümledeki özneyi şeklinde olmalıdır. Doğru cevabımız A'dır. Aşağıda anlatım bozuklukları ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. İyelik ekinin gereksiz kullanılması cümle içinde anlatım bozukluğuna neden olur. Örneğin bisiklet binmesini hala öğrenemedi cümlesinde binmesini sözcüğünün aldığı üçüncü tekil kişi iyelik eki gereksizdir. Sözcüğün doğru hali binmeyi şeklindedir. Öznenin insan ya da başka varlıklar olması yüklemin tekil veya çoğulluğunu etkiler. Eğer özne bitki, hayvan, cansız varlıklar ya da soyut kavramsa yüklem daima tekil olur. İnsanlar çoğul özne olduğunda ise yüklem tekil veya çoğul olabilir. Bu kurallara göre cümlelerinden hangilerinde anlatım bozukluğu yapılmıştır?
Okula yeni gelen öğrenciler müdürün konuşmasını ilgiyle dinlediler. Özne insan olduğu için çoğul olmasına rağmen yüklemde çoğul olabilir. Bu cümlede anlatım bozukluğu yoktur. Güzel giyinmesini ve gezmesini bilmeyen asosyal bir adamdı. Giyinmesini değil giyinmeyi ve gezmesini değil gezmeyi şeklinde olmalıdır. Güzel giyinmeyi ve gezmeyi bilmeyen asosyal bir adamdı şeklinde cümledeki anlatım bozukluğunu giderebiliriz. İyelik ekinin gereksiz kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluğu vardır. Ağacın altına toplanan köpekler sahiplerinin su kabını doldurmasını bekliyorlar. Burada özne insan dışındaki varlıklardır ve çoğuldur. Dolayısıyla yüklem tekil olmalıdır. Tekillik çoğulluk bakımından yanlışlık vardır. Gördüğümüz üzere 2 ve 3. cümlelerde anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız D'dir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Babası oğlunu çok seviyordu ama bir dediğini iki ettiğini hiç görmedim. Cümlede bağlaç yanlışlığı vardır. Buraya çünkü bağlacı gelmelidir. Babası oğlunu çok seviyordu. Çünkü bir dediğini iki ettiğini hiç görmedim. Bu şekilde cümle anlamlı olmaktadır. Dolayısıyla cümlede bağlaç yanlışlığı vardır. Cevabımız B'dir.